Sevgili arkadaşlar, Güven Dedektör Teknoloji Merkezi'nden hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Via Gold modelinin tanıtımını ve kullanımını anlatacağız. Yapmanız gereken arazideki ayarları anlatacağız. Mutlaka sardırmadan izleyin videoyu ve videonun içerisindeki özellikleri, ayarları hepsini arazide uygulayabilirsiniz. Bunlar size cihazı kullanırken daha stabil, daha kararlı bir kullanım imkanı sunacaktır. Öncelikle cihazın üzerindeki başlığı 3641'lik derin arama özelliği olan başlığımız. Bir de bunun yüzeysel arama başlığı olan 2632'lik başlığı da mevcut. Paket içerisinde bu şekilde bulunuyor. Boru başlıkları, şarj aleti, kulaklık ve kullanma kitapçığı ile birlikte Güven Dedektör mağazasından sahip olabilirsiniz. Ekranda çıkan numaralardan bizlere de ulaşabilirsiniz. Şimdi cihazı açarken öncelikle eksi tuşuna basılı tutuyoruz ve yandaki açma düğmesinden cihazı açıyoruz. Sonrasında burada bobin frekansı yazısında bir sayı değerimiz geliyor. O sayı değeri geldikten sonra elimizi eksiden çekebiliriz. Sonrasında bir açılma süresi mevcut ve zemin ayarı kısmını otomatik olarak atıyor. Bu zemin ayarında yerden 5-10 santim yukarıda olacak şekilde hemen şöyle yerde de bir gösterebiliriz. Sağa sola bobinimizi bu şekilde yavaş bir şekilde sallıyoruz ve sonrasında zemin ayarımızda bir değer çıkıyor. Hemen ekrana yaklaşabiliriz. Bu sayı değerimiz de geldiği zaman zemin ayarımız olmuş demektir. Sonrasında Enter tuşuna basarak cihaz arama moduna geçer. Arama modunda iki kısım vardır. Sağ taraftaki bar grafikler ve sol taraftaki bar grafikler olarak. Sağ taraftaki bar grafiklerimiz metal, sol taraftakiler ise madenli yapılar veya boşluklar için kullandığımız bir tespit yöntemleridir. Şimdi burada ekranda gördüğünüz gibi bir metal tespit ettiğinde sağ taraftaki barlarımız ve burada metal tespitini görebilirsiniz. Burada aramalarımızı bütün metallerde yapıyoruz. Arama yaparken dikkat edeceğimiz metalin üzerinden yavaş bir şekilde geçiyoruz ve 180 derecelik bir açıyla yavaş olacak şekilde bir arama yapabiliriz. Şimdi aramamızı yaparken öncelikle bir metal tespit ettiğimizde gördüğünüz gibi ekranda hızlı bir şekilde metalin tespit ettiğimizi görebiliriz. Cihazın artı özelliklerinden olan timingleri, yani metal tespitleri çok hızlıdır. Bu da cihazın artı özelliklerinden bir tanesidir. Bir cihaz alacağınız zaman bu özelliklere dikkat etmenizde fayda var. Hemen bir metali tespit ettiğimizde artı tuşundan ayrıma geçiyoruz ve bu ayrım kısmında bir defa enterlarsak çok daha güzel olur. Şimdi metalin üzerinden yavaş bir şekilde geçiyoruz. Geçtiğimizde cihazımız ayrım kısmında %60, %70 net ayrımla garantilidir. Bir bakır tasımız var. Gümüş, bakır, bronz, tunç gibi metallerde metalimiz değerli olarak tespit ediyoruz. Burada ayrım kısımlarında, özellikle ayrım kısmında cihazlar hata yapma oranları olabilir. Ancak biz her videomuzda söylediğimiz gibi %60, %70 net ayrımla garantili olduğunu söylüyoruz. Şimdi cihazda ayrım kısımlarında da tespitlerimiz kolay bir şekilde yapabiliriz. Eğer bir değersiz metalimiz varsa, yani bunun gibi topraktan çıkmış çok eski bir metalse, Bu ses tonunda ve bu renk tonlarında alacaksınızdır. Ekranda da zaten değersiz olarak tespit edeceğini göreceksiniz. Cihazın artı özelliklerinden bir tanesi olan, hemen şuradan çıkalım, İkinci sistemine geçiş yapıyoruz. Burada da Slow Threshold var. Slow Threshold ayarına girdiğimizde burada gördüğünüz gibi cihaz çok fonksiyonlu bir cihaz olduğu için profesyonel bir cihazdır. Burada sayısal arama kısmımız var. Sayısal arama kısmında da metalleri tespit ettiğimizde gördüğünüz gibi altın veya gümüş, bakır, bronz gibi metallerin tespitini yapabiliyoruz ve aynı zamanda değersiz metalleri de ayrıştırabiliyoruz. Şimdi bunları ne anlama gelir? Buradaki sayı değerleri çıkıyor ama bu sayı değerleri ne anlama gelir? Şimdi değersiz bir metali aldığımızda, şöyle elimizde değersiz bir metal var. Bu ses tonunda ve bu sayı değerlerini de aldığınız zaman bunlar değersiz olarak değerlendirebilirsiniz. Eğer altın bir metal var ise burada da gördüğünüz gibi bu sayı değerlerinde ve bu ses tonunda alacaksınız. Ve gümüş, bakır, bronz gibi metaller varsa şöyle bir bakır tasımız var. Bunda da gördüğünüz gibi ayrım olarak cihazımız gümüş, bakır, bronz, altın veya değersiz metalleri de ayrımlarını rahat bir şekilde yapabilmekte. Sayısal arama modumuzun içerisinde bir de pointer özelliğimiz var. Yani Enter tuşuna bastığımızda pointer'a geçer. Tuşu bıraktığımızda sayısal arama. Hemen Enter tuşumuza basılı tutuyoruz ve metalin üzerinden yavaş bir şekilde geçiyoruz. Yani bu özelliğimiz aslında sayısal arama kısmında merkezleme, yani odaklama olarak da metalin tam merkezini noktalayabiliyoruz aslında. Buradaki ayarlarımız var. Buradaki ayarlarımız nedir? ZB filtre bizim ıslak zeminlerde kullandığımız, yani daha stabil çalıştırabiliyoruz cihazı. Sıcak kaya dediğimiz bunun gibi pişmiş tuğla, ören yerler, kiremitli yapılarda kullanabiliyoruz. Yani cihazın etkilenmemesini sağlayabiliyoruz. Turbo var ve hassasiyet ayarımız var. Bunlar da aynı şekilde derinlikleri arttırdığımız bir ayarımız. Yani yükselttiğimiz takdirde daha derinlerden metalleri tespit edebiliriz. Demir kayıt var. Demiri silebiliyoruz. Değersiz metalleri silebiliyoruz. %50 oranında kapatabiliyoruz. Ve eşik sesi, ses içinde ses, yani kulaklıkla kullandığımız bir ayarımız. Ses cihazın yüksek veya alçak olarak kullandığımız bir ayar. Işık ise ekran parlaklığımızı ayarlayabiliyoruz. Diğer bir özelliğimiz ise, hemen buradan çıkalım. Bir derinlik hesaplama sistemimiz var. Bu derinlik hesaplamasını nasıl yapıyoruz? Şimdi Viagold modelimizde derinlik hesaplamasını yaparken şuradaki hususa dikkat etmemizde fayda var. Şimdi metali bulduk. Bütün metaller kısmındayken bu işlemi yapıyoruz. Sonrasında hemen metalin tespit ettiğimiz kısımda Hemen sağdan ve soldan olacak şekilde bir çap alma işlemi yapıyoruz. Bunu da nasıl yapıyoruz? Hemen sağdan bir yaklaşma işlemi yapıyoruz. Burada da şöyle temsili olarak size göstereyim. Şimdi sinyali bu kısımda verdiğinde bir işaret koyabilirsiniz. İkinci kısımda gördüğünüz gibi yaklaştığımızda metale bu kısmı da çiziyoruz. Üçüncü kısımda yapmanız gereken metalin tam üstündeyken, yani barların en yüksek seviyede olduğunda, metalin tam üstüne geldiğimizde, yani barların en yüksek seviyede olduğunda buradan eksi tuşuna basarak derinlik tespiti kısmına geçiyoruz. Burada dikkat edeceğimiz nokta şudur. Derinlik tespiti ve çap giriniz diyor. Bu çap girme işlemi de öncesinde almış olduğumuz sağdan ve soldan olacak şekilde çapımızı ayarladık. Bu iki çizginin arasını bir metre yardımıyla ölçebilirsiniz ve bu aldığınız çapı da buradaki derinlik kısmına giriyoruz. Örneğin bu aldığınız çap sizin 20 santim, 30 santim ne kadar bir çapta bir sinyal aldıysanız bunu buraya giriyoruz ve Enter tuşuna basarak buradan tahmini olarak bir derinlikte sağladığını söyleyebilirim. Şimdi buradaki tahmini olan değer bazen %100 çıkar. Bazı dikkat edilmesi gereken önemli noktalar vardır. Bu teknik konulara dikkat ettiğiniz takdirde buradaki hata payını daha da aza indirebiliriz. Derinlik tespitini aldıktan sonra menü tuşuna basarak buradan çıkış yapabiliriz. Şimdi cihazımızın metal kısmına gelecek olursak, örneğin bir bileziği ya da daha büyük kütleleri parçanın büyüklüğüne göre 30 santimden başlar 2,5 metreye kadar cihaz garantidir. Maksimum 3-4'e kadar da çıkabiliyor. Şimdi Viagold modelini diğer cihazlardan ayıran özellik ise madenli ve mineralli yapılarda hızlı ayar olabiliyor. Bu da cihazın kaliteli olduğunu gösterir. Ve bir cihaz alacağınız zaman bu özelliklere dikkat etmenizde fayda var. Evet, Viagold modeli hakkında anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Yorumlar kısmında yorumlarınızı yazabilirsiniz. Açıklama kısmında çıkan cihazla alakalı özelliklerini de detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Ekranda çıkan numaralarımızdan ve uzmanlarımızla iletişime geçerek detaylı bilgi alabilir. Viagold hakkında ve mağazamızdaki bulunan 100'e yakın model ile uzmanlarımızla iletişime geçerek detaylı bilgi alabilir ve bu cihazlara sahip olmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Güvenle kalın.